Şimdi bu çıkmaya yakın olan kapalı yavruları bugün veya yarın hepsi doğacak bu arıların. 9 petekli kovanımız vardı. Güçlü bir kovanımız. Burada bu petek de bu kovandaydı. Bunu aldık. Şurada 5 petekli daha zayıf olan bir kovanımız var. Buraya koyacağız bunu ki güçlüden alıp zayıfa verelim. Güçleri mümkün mertebe eşitlensin. Eşit kovanlarla gitmekte fayda vardır. Bir tarafta güçlüler, bir tarafta zayıflar olmaz. Hepsini aynı seviyeye getirip o şekilde gitmek en faydalıdır. Dolayısıyla hem 9 çıtalı kovanımızı rahatlatmış olacağız. Oğula gitmesini engelleyeceğiz. Hem de zayıf olan kovanımızı güçlendirmiş olacağız. Evet, zayıf kovanımız burada. 5 petekli kovan. Az önce çıkarttığımız çıkmaya yakın kapalı yavrulu peteğimizi buraya koyuyoruz. Üzerindeki arıları silkeledik. Çünkü arılarıyla birlikte koyarsak içeride bir kıyım gerçekleşebilir. O yüzden mümkün mertebe çıkmaya yakın kapalı yavruları koyuyoruz. Üzerindeki arıları da silkeliyoruz. Artık 6 peteğiz. Az önce bir petek alıp diğer kovana nakletmiştik. Boşalan yere yeni bir petek koyuyoruz ki arı bu peteğe de yumurta atsın. Çalışmasına kaldığı yerden devam etsin. Evet, kovanımız tekrardan 9 petek.